Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bu arada yeni kanal açtım çünkü eski kanalımı Google kapatmıştı. Ben de yeni kanal açtım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Dediğim gibi Google kanalımı kapatmıştı ama ben durmadım. Yeni kanal açtım. Arkadaşlar bu kanalda abone olup like atmanızı istiyorum. Eski kanalda kırıp abone olamadık. Bu kanalda olalım. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kuzenim Mehmet'i, kardeşim Deniz'i de takip etmeyi unutmayın. Linkte ismini yazacağım. Şimdi oyunumuza devam edelim. Bu kütüphane moduyla karşınızdayım. Buraya insanlar kitap okumaya değil, savaşmaya gelmişler. Şöyle bir dakika. Zor oldu biraz ya. Neyse. Hemen hızlanalım. Burada M249 bir yılan. Devam edelim arkadaşlar. O SS ne zamandır gelmiyordu derken şurada. Tüh be. Şuradan geliyorum. Bekleyin beni. Mermim çok az. Of. Of, çok fena hızlı gittim ya. Bak.
Şöyle. Of, çok fena aldım. Of, çok fenaydı o. Şöyle pompalılarımızdan. Of, tek attı. Güzel. O gitti. O gitti galiba. Evet. Ama ben değilmiş. Arkadaşlar yeni kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Eski kanalımda 40 abone olamadık. 30 arkada kalmıştık. Bu kanalda 40 abone olalım. Hatta 50 abone olalım. Ben sizden bekliyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu izledin. Bu videonun çok güzel olacağını düşünerek bu kanaldaki ilk videomuzu atmaya başladım. Of. Oo, arkamızdan arkalama lazım. Sonra da çöl kartalı var. Tüh, tüh be. 175. Bunun dolması da çok uzun ya. Çok zor olacak bu şey. Çok zorlanacağız gibi gözüküyor derken bittik bile ya. Buraya kime attın mı? Adam vurmaya çalışırken beni vurdular. Bir tane daha. Çok fena aldım onu. Kısa işte. Of, alabildim mi onu, alamadım. Hayır ya. Bizim takım önde. Yine biz kazanabiliriz. Evet, kazandık.
O adam elmas uçmuş. Kim diyor? Neyse. Şimdi sıradaki maçımıza girelim arkadaşlar. Arkadaşlar sıradaki maçımıza da girmiş bulunmaktayız. Sırada elimize ne verecek? Uzi. Uzi. Şöyle bir nasıl yakın uzak nasıl düzgün tarıyorum diye bakıyorum. Heh, bir de silahlara bakalım. Sonunda ne varmış? Tabi tava var. P90. He, tamam. Güzel. Zor olmayacak gibi olabilir. Başladık. Korkanın çocuğu olmaz. Şurada. Oha, kaç tane vurmam gerekiyor. Bebe bizon. Bebe bizon. Bizone. Çok güzel bir başlangıçla başladık. Zor bir maç olacak gibi. Evet. Uzi. Elimizde M416. Dürbünümüz lazer. Bakalım ne yapabileceğiz. Şöyle. Nasıl aldı ama? Of, çok fena geldi. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirim zilini tümü yaparak da attığım videolara ilk siz görebilirsiniz. Yorumlarda ne tür videolar çekmeyi söyleyebilirsiniz. Yorumları açıyorum zaten. M249. M249 geçene kadar çok oldu be.
Tüh be. Çok az kalmıştı. Oha oha oha. Nasıl ya? Tabii gireceksin oraya. Base'imizi pusacaksın. Yok ya. Yok ya. Bu iş o kadar kolay değil genç. Bakalım. Tüh be, tüh be. Beni arkalayacak mı? Yok ya. Ama uzun sürüyor ya. Bir sene gibi gidiyor. Yakın. Yakın. Oha. Ha, şimdi ne alırdık ki? Siz nane yemediniz mi? Oha, 340 tane şey mermisi. Pompalı mermisi. Nereden? O 310. Adamların base'i orası değil, evet. Adamların base'i burası. Anacığım. Tüh be. Hayır ya, hayır hayır hayır. Hayır.
İzin. Buna izin vermeyeceğim. Hayır be. Hayır be. Asla kaybedemem. Ya bu silah da çok zorlu. Vallahi çok zorlu ya. Ha, elle de yaptık. Kafasına şapşatlamam lazım. Oy yok ama artık. Yok ama artık. Aha. Tamam, yedik. Ben alacağım. Bende tava var. Evet, tava yaptım. Tek attım. Tek attım. 14 dakika oldu. Uf, çok fena tek attım. Arkadaşlar, bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bay bay.